Alkışlar Şule Hanım için. Şule Hanım arka tarafta daha rahattı. Buraya geldi, bir şey oldu Şule Hanım'a. Tedirgin. Neden geldim buraya? O ifade var yüzünüzde.
Estağfurullah. Çok mutluyum.
Yok değil mi öyle bir şey?
Çok mutluyum.
Sağ olun. Sağ olun. Yüksek puanlar alırsanız hem kendinizi hem beni mutlu edersiniz.
Daha da mutlu olurum.
Kaç puan olsun o da?
Yani 9800'den aşağısıyla gelme dediler.
İşte budur ya. Bunu diyen kim?
İş arkadaşlarım.
Allah Allah.
Buradan hepsine selam söylemiş olayım.
İş arkadaşlarınızın da çok yani iddialı değil mi? <laughs> Beklentileri varmış. 9200 artı 3 saniyede yetiyor şimdilik. Çünkü Sude Hanım, kusura bakmayın, Suda Hanım 9200 yaptı, 2 saniyede arttırdı. 9200 artı 3 saniyede yeter fakat sizden sonra 2 kişi daha yarışacak. Bir tanesi bilenmiş. <laughs> Haberiniz olsun. O yüzden daha yukarılarda taşımaya çalışalım. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım. Yetişkin eril insan.
Adam.
Sen de yetişkin eril insan mısın?
Adam.
Toksik bir tabir midir adam? Bilemiyoruz.
Tamam.
Buyurun gelsin yenisi. Kağıt, kumaş gibi malzemelerin yırtılırken çıkardıkları sese cırt deniyor.
Cırt. Cırt.
Bu da çok kolay. Vallahi çok kolay. Buyurun. Yapılması veya anlaşılması kolay olana bu soru çok kolay.
Basit.
Bu soru çok basit. Bu da mı öyle olabilir? Bir bakalım. Çeşitli lezzetlerin karışımıyla ortaya çıkan tattır ki ismini de o çeşitlilikten alır.
Aroma. Ben bir harf alayım.
Hemen harfe mi tutunacağız? Tutunduk. Mesela eskiden saraylarda olurmuş tat uzmanları. Nokta noktacı başı.
Çeşni.
Çeşni 400 puan daha. Ne kadar ciddi bir yüz ifadesi. En azından arka tarafta gülümsüyordunuz. <laughs> Ürküyorum sizden. Buyurun yenisi gelsin. Gücü tükenmiş olan, çok yorgun, dermansız. Bugün kendimi nasıl hissediyorum?
Bitik, bitap.
Ha gayret, ha gayret, çok uzağa gitmeyin.
Bitmiş.
Bitmiş mi?
Bitkin.
Bitkin, güzel. Resim demiştik ya, işte geldi.
Tamam.
Sonunu biliyorsunuz.
Evet, iznim.
Yine o öğretinin, yine o işte akımın aldığı eklerden. Buyurun. Geometrik gerçeküstücülük.
Şimdi keşke gelse aklıma.
Georges Braque. Bir de bizimki Pablo.
Ben bir harf alayım.
Buyurun.
Yani böyle hiç ihtiyaç duymadılar.
Kübizm.
Yaniye, böyleye. Tak cevabı verdiler. Ellerinde de 4 tane harf alma hakkı kaldı hala. Yarısı bitti. Hayır. Şunu cevap verdiğinizde yarısı bitecek. Süreniz, durumumuz gayet güzel. Buyurun gelsin efendim. Alım satımda satın alan taraf, alıcı.
Müşteri.
İşte o kadar. Siz böyle anneanneyle babaanneyle mesai geçirerek mi büyüdünüz?
Pek değil.
Pek değil. Eski kelimeler çok çınlamadı kulaklarınızda.
Bakalım.
Dur bakalım. Tasalanma, işkil, kuruntu, evham. Bu sözcüklerle eş anlamlı olan Arapça kökenli bir kelime istiyoruz sizden.
Ben bir harf alayım.
Evham, kuruntu, daha çok o taraflar. Evham yaptım. Boşuna kuruntulanma.
Vesvese.
Neydi o?
Vesvese.
Şule Hanım harika. Şule Hanım adım adım ilerliyor efendim.